Merhaba arkadaşlar. Şimdi son gelen güncelleme ile iki bin yirmi beş otuz sekiz nokta üç nokta bir Tron modu gelmiş. Bir de aynı zamanda uydu görünümü gel-, gelmiş. Uydu görünümü için de haritalardaki küre simgesine dokunarak uydu görünümünü görebilirsiniz diyor. Şimdi şuradan haritaları açalım. Küre simgesine dokunduğum zaman şu an bu şekilde. Şöyle yaklaştığımız zaman uydu görünümü daha aktif bir şekilde gözüküyor. Bunu kapattığımız zaman da tekrardan normal buradaki binaların üç D görüntüleri de aktif oluyor. Şu küre butonuna bastığınızda, kapattığınızda tekrar kapanıyor. Bu şekilde binaların boyutlarını da görebilirsiniz. Tron içinde burada artık araba Tron modunda ve yine bu şekilde arabanızı sürerken çok farklı ve güzel bir görüntü sağlamışlar. Buradan şarj portunu açabiliyorsunuz. Böyle farklı bir görünüm sağlamışlar. Bence güzel olmuş. Şuradan tekrar kapatmak isterseniz kapattığınızda eski görünümü sağlarsınız. Tron modunu aktif ettiğiniz zaman araç bu şekilde gözüküyor. Arkasından böyle ışık geliyor. Şimdi Tron modundan arabayı kilitlediğiniz zaman bu şekilde uzaklaşalım.